Nasılsın?
Suçlu. Sen?
Sen suçlu değilsin Yiğit.
Öyle mi? Bu parmaklıklar öyle demiyor ama.
Onlar sadece demir. Öyle doğruyu yanlışı ayırt edemezler.
Peki sen kardeşim edebildin mi? Bu doğru, bu yanlış diyebildin mi? Ben demiştim. Bu doğru, bu yanlış. Peki şimdi ne oldu? Ha, ben burada, sen dışarıda.
Ne pahasına olursa olsun Yiğit bak. Ne pahasına olursa olsun seni buradan çıkartacağım ha.
Anladım. Bir kişilik yer boşalacak yani. Peki kim girecek?
Kısmet.
Kısmet. Doğru. Şimdiye kadar olduğu gibi kısmet. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hayatımı hak, hukuk, adalet diye geçirdim. Ömrüm boyunca ne oğlumun ne karımın kursağından bir lokma haram geçirmedim. Niye sana söyleyeyim mi? Çünkü ben böyle gördüm. Çünkü ben Berber Necdet'in oğluyum. Peki sen kimin oğlusun? Sen kimin oğlusun?
Ben Berber Necdet'in oğluyum.
Ben niye öyle hissetmiyorum peki?
Yavaş birader!
Sus lan! Savcıyım ben! Anladın mı? Ben savcı Yiğit Aslan'ım. Benimle doğru konuşacaksın. Gel lan buraya, söyle yaka numaranı.
Yiğit.
Gel buraya bana yaka numaranı söyle. Ben öğretirim sana savcıyla konuşmak ne demek.
Yiğit. Yiğit. Biz kanız ha. Biz aynı babanın evladıyız. Bunu aklına yaz. Hı? Sen oradaysan ben de içerideyim.
Ben Savcı olduğum gün heyecandan uyuyamadım biliyor musun? Gözüme uyku girmedi. Gece boyu uyanıp uyanıp böyle naylon poşetin içinde özenle sandalyenin arkasına koyduğum cübbeme baktım. Sabah olsa da giysem, sabah olsa da giysem. Sanki savcı değilim. Bayramlık ayakkabısına bakan bir çocuğum. Gülüyorum kendime. Yiğit ne yapıyorsun sen diyorum ya. Kırmızı pabuç sevdalısı çocuk gibi. O masamdaki isimlik var ya, Suna'nın hediyesi. Elleriyle, özenle koydu masanın üstüne. İki santim sağa koyuyor, iki santim sola koyuyor. Olmadı öyle, olmadı böyle. Bütün gün uğraştı. Gururla baktı bana. Kocasına, oğlunun babasına gözleri ışıl ışıldı. Şimdi kime bakacak? Kime bakacak şimdi? Bir katile. Sen anlayabilir misin bunun ne olduğunu? Anlayamazsın. Çünkü senin yolun belli. Sen karanlıksın. Aydınlık olan benim. Sen siyahsın. Beyaz olan benim. Beni kirletme. Anladın mı? Ailemi kirletme. Sen içeri girerken bana Aslı'yı emanet ettin ya. Edersin. Şimdi ben sana ne Özgür'ü ne de Suna'yı emanet etmiyorum. Etmem. Çünkü tecrübeyle sabit. Sen emanetlerini hor kullanıyorsun. Şimdi git kendi karanlığına. Ama öyle uzaklaş ki benden. Seni görmek için dönüp arkama baksam bile göremeyim. Acıdı mı?